Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hem Euro 2020 hem Copa america hem de Cüneyt Çakır'la ilgili hem bilgiler verip hem de bazı ince detayları aktarıyor olacağım. İlk olarak Euro 2020'de bugün 3. günü yaşıyoruz. Ve 3. günde ilk karşılaşma saat Türkiye saatiyle 16'da başlamıştı. İngiltere 1-0 Hırvatistan'ı yendi ve gruba 3 puanla başladı. Bu gruptaki diğer mücadelede ise yarın karşılaşılacak. İskoçya ile Çekya karşı karşıya gelecek. Yarın o mücadelede saat 16'da oynanıyor olacak. Öncelikli olarak İngiltere bir nevi aslında 2018 Dünya Kupası'nın bir rövanşını aldı diyebiliriz. 2018 Dünya Kupası'nda her iki takım karşı karşıya gelmişti yarı final mücadelesinde. Yarı finalde Hırvatistan İngiltere'yi eleyerek adını finale yazdırmıştı. Diğer yandan kupanın ikinci gününde ise aslında bizim grubumuzu ilgilendiren bir mücadele vardı. Galler'le İsviçre karşı karşıya gelmişti. O maç 1-1 sonuçlandı ve bence bizim adımıza mükemmel bir sonuç oldu. Her iki takımın sahadan bir puanla ayrılması millilerimizin işine geldi diyebilirim. Diğer grupta ise B grubundaki mücadelelerde ise Belçika 3-0 Rusya'yı yendi. Şu an İtalya ile beraber turnuvanın en fazla gol atan ikinci takımı konumunda. Her iki takım da şu an 3'er gol atmış durumda. Ve B grubundaki diğer maçta ise Danimarka 1-0 Finlandiya'ya yenildi. Aslında o maç çok kötü sahnelere yol açtı. O maçta Eriksen ikinci yarıda, daha doğrusu pardon ilk yarının sonlarında bir kalbi durdu. Dolayısıyla bir anda sahanın ortasına yıkıldı. Taç çizgisinin orada daha doğrusu yıkıldı. İlk müdahaleyi kaptan Kjaer yaptı ve apar topar sağlık görevlileri sahaya koşturdu ve kalp masajı yapılmaya başlandı. Yürekler ağza geldi ve Kjaer bütün takım arkadaşlarını organize ederek Eriksen'in önüne set çekildi. Etrafa çok görüntü verilmemesi adına ve bence çok liderlik gösterilen bir davranıştı. Ve bununla da yetinmeyip aynı zamanda sahaya gelen Eriksen'in eşini de motive etti. Dolayısıyla hani tam bir kaptanlık, tam bir liderlik duruşu sergiledi Kjaer. Açıkçası ben Kjaer'in bu duruşunu tebrik ediyorum. Ve Eriksen apar topar içeriye, yani Sağlık görevlileriyle beraber soyunma odalarının olduğu yere götürüldü. O sırada kameralara bir görüntü takıldı. Eriksen'in böyle hani bilinci yerinde bir görüntüsü vardı. Dolayısıyla daha sonrasında Danimarka Futbol Federasyonu ve UEFA'dan gelen bilgiyle Eriksen'in durumunun iyi olduğunu ancak gözetim altında olduğu belirtildi. Yani ben Eriksen ailesine geçmiş olsun diliyorum. Ancak Danimarkalı bir doktor, daha doğrusu müdahale eden doktor, Eriksen'in bundan sonra futbol hayatının bittiğini belirtti. Tabii ki bununla ilgili net açıklamalar da yapılacaktır. Takip ediyor olacağım. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum hem Danimarka camiasına hem Eriksen ailesine. Korkutucu bir an yaşanmıştı. Ve maçı daha sonra rötarlı bir şekilde tamamlandı. Finlandiya sahadan 1-0 galip ayrıldı. Birinci sırada Belçika 3 puanla yer aldı. İkinci sırada Finlandiya 3 puanla. Üçüncü sırada Danimarka, dördüncü sırada ise Rusya yer aldı. Yani şu an turnuva bu arada C grubundaki maçlarla devam ediyor olacak. Saat 7'de ilk mücadele Avusturya ile Kuzey Makedonya. Tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası'na katılan Kuzey Makedonya ile Avusturya karşı karşıya gelecek. Saat 22'de ise bizim Dünya Kupası elemelerinde rakibimiz olan Hollanda ile Ukrayna karşı karşıya geliyor olacak ve günün programı bu şekilde sonuçlanacak. Ve saat 22'den sonra aslında maç heyecanı, futbol heyecanı bitmeyecek. Bu sefer gözlerimiz Copa Amerika'ya çevrilecek. Copa Amerika'da bugün itibariyle başlıyor. 10 Temmuz'da sona erecek. Ve ilk açılış maçı ev sahibi Brezilya ile oynanacak. Ev sahibi Brezilya Venezuela ile karşılaşacak. Ancak şöyle bir durum var. Son gelen PCR testleri sonucunda, Covid testleri sonucunda Venezuela'dan 14 kişinin Covid olduğu belirtildi ve bu 14 kişiden 8'i futbolcu, 6 tanesi ise görevli, yani teknik ekipten olarak belirtiliyor. Maçın ertelenip ertelenmeyeceğine dair net bir bilgi yok. Ancak ertelenmezse gece 12'de, Türkiye saatiyle 12'de Copa Amerika'nın açılış maçı gerçekleşiyor olacak. İki grup var Copa Amerika'da, beşerli takımlardan. İlk 4 sırayı alan takımlar bir üst sıra yerleşecek ve çapraz eşleşmelerle, yani birinci, dördüncü ile ikinciler, üçüncülerle eşleşiyor olacak. Grupları hızlıca söyleyeyim sizlere. Brezilya'nın grubunda Brezilya, Kolombiya, Ekvator, Peru, Venezuela olacak. Diğer grupta ise Arjantin, Bolivya, Şili, Paraguay ve Uruguay mücadele edecek. Son şampiyon Copa Amerika'da yine Brezilya'da düzenlenmişti. 2019 yılında Brezilya Peru'yu 3-1 yenerek şampiyonluğa ulaşmıştı.
Copa America'da bugün başlıyor yani. Bunu da belirtelim. Bir diğer üçüncü gelişmede ise Euro 2020'de bizi temsil eden tek Türk hakemimiz Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır ilk maçına Salı günü çıkıyor olacak. Salı günü saat 19'da Macaristan Portekiz maçını yönetiyor olacak. Umarım güzel bir maç olur. Hatasız bir maç, hatasız bir yönetim sergiler Cüneyt Çakır'da. Türkiye'nin de mücadelesi çarşamba günü biliyorsunuz. Galler'le karşılaşacağız. Galler'de mücadelemiz Azerbaycan'ın Bakü şehrinde oynanıyor olacak. Saat 17'de, pardon özür dilerim, saat 19'da karşı karşıya geleceğiz Galler'le. Mutlaka yenmemiz gereken bir maç ya da en azından şöyle diyeyim, mutlaka ve mutlaka yenilmememiz gereken bir maç. Ben her şeyden önce İtalya maçında biraz hayal kırıklığı yaşamıştım. Skorer anlamdaki bir hayal kırıklığı değil, maç 5-0'da bitebilirdi, hiç fark etmez. Ama ruh anlamında, mücadele anlamında, hırs anlamında çok yoksun bir milli takım vardı. Bu beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Bunları Salı gününe, çarşamba gününe kadar onarılacağını ve tam motive, tam ruh, tam hırsla Galler karşılaşmasına çıkacağımıza inanıyorum. Zaten hırs ve bu ruhu aldığımız takdirde, kazandığımız takdirde maçı da kazanmamız, maçta galibiyetle ya da puanla ayrılmamız çok büyük ihtimal olacaktır. Diğer gruptaki mücadele ise İtalya ile İsviçre arasında oynanacak. O da saat 22'de oynanılıyor olacak çarşamba günü. Şu an için aktaracaklarım bunlar. Zaten Euro 2020'deki bütün maçları hemen hemen takip ediyorum. Daha sıcak gelişme olur ya da farklı bir konu olur, gündem olur, mutlaka sizlere aktarıyor olurum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.